Biz kimiz? Çağdaş global marketing olarak dijitalleşen sektöre ayak uydurabilmeniz adına profesyonel ekibimiz ile sizlere daha iyi hizmet verebilmek için yola çıktık. Nasıl yapıyoruz? Bir işletmeniz yok, ev hanımı, öğrenci veya bir iş kurmak için kazançlı bir iş fikri arayışındaysanız, vergi mükellefi olmadan, stok tutmadan, dükkan açmadan küçük bir sermaye ile kendi işinizi kurmanızı sağlıyoruz. Bir işletmeniz var fakat bir e-ticaret siteniz yok ise biz bütün banka ödeme altyapısı tamamlanmış, kargo firmaları ile anlaşmaları sağlanmış, uluslararası güvenlik sertifikaları alınmış, tam anlamıyla bir online mağaza için gerekli olan tüm araçları size hazır olarak sunuyoruz. İşinizi büyütmek için de ücretsiz eğitimler veriyoruz. Nasıl çalışıyoruz? Sizler için bir e-ticaret sitesini anahtar teslimi şeklinde sunuyoruz. Bu e-ticaret sitesinin içerisinde var olan binlerce tedarikçimizin ürünlerini satarak yüzde üç ile yüzde elli arasında değişen komisyon oranlarını kazanma şansını sizlere sunuyoruz. E-ticaret sitenize yeni tedarikçiler ekleyebilir ve eklediğiniz tedarikçilerin binlerce mağazada satılan ürünlerinden daha fazla komisyon geliri elde edebilirsiniz. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında baybakkal nokta com e-ticaret sitesi ile yaptığımız işbirliği sayesinde gazi, şehit yakını, engelli ve üniversite öğrencilerine ekstra kolaylıklar sağlayarak kendi işlerini kurmalarına destek oluyoruz. Daha ayrıntılı bilgi için ekrandaki telefon numaramıza WhatsApp'tan yazarak bize ulaşabilirsiniz.